Yalnız kelepçe hoş olmadı çocuklar.
Kusura bakmayın komiserim de siz bizi katlar ikiye yırtarsınız.
Aranan komiser Mustafa Kerim Can elimizde. Beykoz'dan emniyete doğru hareket halindeyiz.
Bana bak, beni deli etme. Çekip durma şu burnunu.
Abi arabada mal var.
Evet, sensin.
Yok abi öyle değil. Çok mal var. Senin malın devamından var. Bagajda.
Manyak manyak konuşma. Lan tüm Türkiye beni arıyor. Senin geri zekalılığın yüzünden yakalanıyorum.
Abi benim ne suçum var ya? Yardım et dedin, ettim işte. Abi bak çok mal var. Abi benim başım dönmeye başladı. Bir çocuk havuzu ağzına kadar dolar ya. Öyle mal var. Seninkinin birebir aynısı.
Ya çocuklar, siz başka bir operasyondan falan mı geliyorsunuz? Yani bagajda bir şeyler olabilir mi? Narkotik falan.
Yok komiserim, araba sıfır. Biz daha bagajı açmadık.
Sus lan sus.
Ya yok, sizin bu arabanın arkada mal var.
Tamam, arabayı sağa çekelim. Bir bagaja bakalım.
Ha yok. Yani bu araba takla atar anca öyle durur. Kusura bakmayın.
Emniyete kadar durmak yok. Kusura bakmayın komiserim.
Ah, geberteceğim seni. Gerçekten geberteceğim seni. İçeride birlikteyiz. Her gün hesabını soracağım.
<clears throat> Na, söyle Hasan.
Bulduk dayı. Kavacık'taki bir börekçi diyorlar. M K C'yi oradan almışlar. Ha. Hı. Ben biliyorum o börekçiyi ya. Böyle kıymalı börek yapıyor. Leş gibi ama. Peynirlisi fena değil. Aynen. Evet. Yalnız M K C var ya bak mapusta karın ağrısından duramayacak, ben sana söyleyeyim. E, patates yeseydi o da fena değil ama neyse dayıcım konuyu uzatmayalım. Beykoz Emniyetine götürüyorlarmış M K C'yi ya.
Tamam. Beykoz'da almışlar.
Beykoz Taşan'ın yeri değil mi?
Hı hı.
Baba sen bir dur bak, sana patlayacak bu iş.
Sen karışma.
Oo müdürüm, emredin.
Taşan, senin ekipler benim evladımı almışlar.
Kimi müdürüm?
İyi hoş da Sadri'nin katillerinin ekmeğine yağ sürüyorsunuz bu gidişle ha?
Ne emredersiniz müdürüm?
Bak, Kılıçlı'da eski bir benzinlik var. Ekip arabasını oraya çeksinler. Benim kardeşimle bir konuşmam lazım. Müdürlükten önce ama.
Ama müdürüm...
Pardon? Duyamadım.
Anlaşıldı müdürüm. on dakika içinde dediğinizi yaptırıyorum.
Tamam, tamam. Taşan, Sadri'nin de benim de sana hakkımız helal yavrucuğum.
Mert, sakin ol. Tamam. Kendine mukayyet ol. Lan al. Senin Allah kahretmesin lan seni.
Abi, abi bir şey yapmayacak mısın?
Sus, sus. Zaten kafamda deli sorular. Şeytan gibi fısıldama kulağıma.
Abi gözünü seveyim çıkar bizi. Ben sana yardım ettim. Mağdurum ben şu an.
Oğlum, arkadaşlar, polis, başka biri olsa tamam birinin boynunu kırayım, öbürünü camdan atayım, sonra arabayla takla atalım. Ama arkadaşların ne günahı var ha?
Doğru, doğru.
Taşan müdür arıyor. Müdür beni niye arıyor abi? Bu ne biçim bir gün oldu ya?
Açsana abi.
Ee, müdürüm buyurun. Nasıl? <laughs> Ha, yok sağır değilim de müdürüm ya şaşırdım. Emredersiniz, emredersiniz müdür.
Hangi müdür o?
Ne diyor?
Bu Kılıçlı'daki eski benzinliğe gir, benden haber bekle diyor.
Ne haberi ya?
Ne bileyim oğlum ne haberi, ne bileyim ne haberi. Adama nasıl dedim, lafı kuyruk sokunma gönderdi, duymadın mı? Ne haberi diyor ya.
Camı az aralasana.
Olmaz komiserim.
Lan oğlum madem suçlu gibi davranacaksın o zaman neden komiserim diyorsun?
Saygıdan komiserim.
O zaman camı açın.
Açamam komiserim, kaçarsınız.
Nereye kaçacağım ha? Elim kelepçeli. İki kişisiniz ve belinizde silahlar var.
Efsanesiniz komiserim, siz kaçarsınız. Belli olmaz.
Ne işe yaradıysa efsanelik. Tamam o zaman bari biriniz çıkın bagajda ne var bir bakın. Bruno'nun burnu yanılmaz.
Çıkmak yok komiserim.
Cezaevinde bu burun ziyan olur komiserim.
Tamam bak söz veriyorum ben kendi ellerimle koparacağım o burnunu, tamam mı?
Potasyum nitrat.
Ah, Ne oluyor lan? Lan durun Barca komiser ben. Sakin lan sakin.
Komiserim?
Komiserim.
Ne yapıyorsunuz oğlum bu dumanda içeride? Manyak mısınız siz?
Oğlum atsana anahtarı. Ver. Ne yapıyoruz?
Her yaptığın zarar, sen dursan mı biraz?
Allah. Dünkü yaptığım efsanevi kahramanlığı unutmam. Vefa gerçekten semt adıymış. yirmi dört saatte iki oldu öğreniyorum. E sen bir şey bulabildin mi bari?
Beni kaçıran aracın plakasını. Sen?
Benim malım bağlı oldu adamı.
Bırak abi ya bağlantıyı falan. Güzellik burada, güzellik burada kuzu gibi yatıyor işte.
Oğlum tutturdun bak. Arabanın poşetleri hala duruyor. Senin ayarların bozuldu.
Ne istiyor lan böyle köpek gibi?
Bagaj dolu toz var diyor benimkinden.
Sıfır kilometre aracın bagajında.
Buram buram kokuyor işte ya.
Çekil.
Vay!
Aslanım, siz nereden aldınız bu aracı?
Komiserim. Yandık zaten, daha da yakma bizi ne olur.
Size bir şey olmayacak. Biz aklanalım, alacağız sizi yanımıza. Rahat olun siz.
Oğlum hani açmamıştınız bagajı? Ha? Nasıl geldi bu mal buraya?
Komiserim, biz bizim araba çalışmayınca işte bunu da otoparktan aldık. Bu işte yeni araçları koydukları otoparktan.
Emniyetin otoparkından.
Yok. Emniyete daha teslim edilmedi araçlar. Yarın vereceklermiş.
İşte o Gebze'deki büyük otopark.
Kaç araba var?
Üç bin falan dediler.
Eğer bu mal benim evden çıkan malla aynıysa o zaman bu arabayı getiren adamlar da...
Bizim aradığımız adamlar.
Aynen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.